Merhaba arkadaşlar, Soru Avcısı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere ders kitabınızın iki yüz doksan yedi ve iki yüz doksan sekizinci sayfalarında bulunan alıştırmaları çözeceğim. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Aşağıda yarıçap uzunlukları verilen O ve M merkezli çemberleri pergel ile çiziniz. A'ya bakalım. O merkezli, merkezini şurası alacağız. Yarıçap uzunluğu bir buçuk santimetre olan çember. Arkadaşlar elinizde pergel varsa pergelinizin ucunu bir buçuk santimetre olacak şekilde açacaksınız. İğneyi şuraya koyacaksınız ve bir çember çizeceksiniz. Eğer ki elinizde pergel yoksa da şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir tane cetvel alın. Bu O'dan bir buçuk santim sola, bir buçuk santim yukarı, bir buçuk santim sola. Yani yarıçapları bir buçuk olacak şekilde bu şekilde yarıçapları belirtin. Şöyle çizin. İstediğiniz kadar çizebilirsiniz bu arada ama hepsi bir buçuk olacak. Sonra bu bir buçuk santimlerin uçlarını birleştirdiğiniz zaman yarıçap uzunluğu bir buçuk santimetre olan çemberi çizmiş olursunuz. B'ye geçelim. M merkezli yarıçap uzunluğu bir santimetre olan çember. Aynı şekilde arkadaşlar pergeliniz varsa pergelinizin ağzını bir santimetre olacak şekilde açın ve iğnesini M'ye koyup bir çember çizin. Eğer ki pergeliniz yoksa cetvelinizi de şöyle bir santimlik sağa sola yukarı aşağıya bir santimlik şöyle çizgiler çekin. Bunlar yarıçap olacak. Sonra bunların uçlarını birleştirdiğimiz zaman yarıçapı bir santimetre olan çemberi çizmiş olacağız. Geçelim ikinci sorumuza. Aşağıda yarıçap uzunlukları verilen çemberlerin uzunluklarını bulunuz. Arkadaşlar uzunluk ifadesi aynı zamanda çevre ifadesine eşit. İkisinin de tek bir formülü var. Neydi bu? iki çarpı pi çarpı R yaptığınız zaman çemberlerimizin uzunluklarını yani çevrelerini bulmuş oluyoruz. Bize soruda pi'yi üç alın dediği için hemen pi yerine üç yazıyorum. iki çarpı üç çarpı R benim işlemimin cevabı olacak. Bu da kaç yapıyor bakın. iki kere üç altı. altı çarpı R dediğim zaman sonucu bulacağız. Şimdi A için bakalım. A'da demiş ki R yerine yedi yaz. Yani yarıçapı yedi. O zaman altı çarpı bakın altı çarpı R yedi, R yerine yedi yazacağım. altı kere yediden cevap kırk iki santimetre olacak. B'ye bakalım. Bu da R yerine yirmi beş yaz diyor. Yani yarıçap yirmi beş olsun diyor. O zaman altı çarpı yirmi beşten cevabım yüz elli santimetre olacak. C'ye bakalım. Bu da yarıçapı otuz iki olsun diyor. O zaman altı çarpı R'den yani altı çarpı otuz ikiden cevabım yüz doksan iki santimetre yapacak. Geçelim üçüncü sorumuza.
Yarıçap uzunlukları iki birim ve dört birim olan çemberleri pergel yardımıyla çiziniz. Çizdiğiniz çemberlerin birer çaplarını ve merkezlerini belirleyiniz. Arkadaşlar şöyle yapalım bakın. Merkezim şurası olsun. Şimdi yarıçap iki birim demiş. Gerçekten de bakın iki birim. İster pergel yardımıyla çizin. Pergeli nasıl yapıyorduk? İğnesini O'ya koyarsınız. Diğer ağzını şuraya koyarsınız. iki birimlik açmış olursunuz. Sonra çizersiniz. İsterseniz de şöyle yapın. Pergeli olmayanlar. Şöyle iki birimlik sağdan soldan ilk soruda yaptığımız gibi bakın. iki birimlik yarıçapları çizersiniz. Sonra bunları şu şekilde çember olacak şekilde. Tabii ki bunu düz çizmek ya da oval çizmek kolay değildir. O yüzden pergel kullanmanız daha sağlıklı ama elinizde pergel yoksa bu şekilde çizeceksiniz. Bakın çember oluşturmuş olduk. Şimdi bu çemberin merkezi şurası, M harfiyle göstereyim bakın. Şu orta nokta. Yarıçapı da zaten iki birim olarak kendisi vermişti. Şimdi geçelim diğerine. Merkezini şuradan alıyorum bakın. Ha siz başka yerden de alabilirsiniz. Şuradan alırsın mesela. dört birim sağa, dört birim yukarı yine yaparsın ama hazır çizilen ifadeyi kullanmak için merkezi buraya aldım. Pergel yardımıyla çizmek isteyenler iğnesini bu noktaya koyuyor. Hatta şöyle M diye yazayım bakın merkezine. İğneyi buraya koyacak. Diğer kalemin geldiği ucu da buraya koyup bir oval şekil çizecek. Eğer elinizde pergel yoksa dediğim gibi şöyle dört birim, bir, iki, üç, dört birim, bir, iki, üç, dört birim şeklinde yapacaksınız. Sonrasında da arkadaşlar bu dördünün bakın tam uçlarından geçecek şekilde bir çember çizeceksiniz. Ben birazcık daha düzgün olması açısından şöyle yapayım. Bakın tam çemberimizin kenarları oralara gelecek şekilde çizdiğimiz zaman bakın yarıçapı dört santim yani dört birim ve bir çember oldu. Merkezini diyordu. Merkezi de şurası. Geçelim diğer sorumuza. Aşağıdaki çember veya daire modellerinin adını altlarına yazın demiş. Arkadaşlar çember mi daire mi diye yazacaksınız. Bunun olayı da neydi? Eğer içi doluysa daire, içi boşsa çember, içi doluysa daire. Bu şekilde yazmanız yeterli olacaktır. Geçelim beşinci sorumuza. Aşağıda yarıçap uzunlukları verilen çemberlerin uzunluklarını bulunuz demiş. Arkadaşlar bakın yine bize çemberin uzunluğunu istiyor. Biraz önce ikinci soruda aynısını yapmıştık. Uzunluk formülümüz yani çevre formülümüz bizim iki çarpı pi çarpı r olması lazım. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken biraz önce pi'yi üç vermişti. Çok kolay işlem yapmıştık. Şimdi üç virgül on dört vermiş. O zaman pi yerine üç virgül on dört yazıyoruz. Hemen iki çarpı üç virgül on dört yazdım bakın pi yerine. Bir de bunu r ile çarpacağım. Önce şuradaki çarpma işlemini yapın arkadaşlar. iki ile üç virgül on dördü çarptığımız zaman bakın çarpıyorum. iki kere dört sekiz, iki kere bir, iki, iki kere üç, altı. iki basamak kaydırıp şöyle virgülü attım. Onda bakın şurada iki basamak var. Burada da iki basamak olmalı. O yüzden yaptık. altı virgül yirmi sekiz, bir de yanında R var. Yani biz yarıçapı altı virgül yirmi sekizle çarptığımız zaman çemberlerimizin uzunluklarını yani çevrelerini bulmuş olacağız. Şimdi A için R yerine üç santimetre yazıp çemberimizin uzunluğunu hesaplayacağız. Hemen altı virgül yirmi sekiz ile üçü çarptığımızı düşünelim. üç kere sekiz yirmi dört, üç kere iki altı, iki de elde sekiz, üç kere altı on sekiz. Bakın virgülden sonra iki basamak var. Virgülden sonra yine iki basamak olması lazım. O yüzden virgülü bu araya attım. on sekiz virgül seksen dört santimetre. Şimdi R yerine on iki yazacağız. Bunu arkadaşlar şöyle alt alta yazıp çarpabilirsiniz. altı virgül yirmi sekiz çarpı on iki. on altının altısı elde bir. dört bir de elde beş. on iki. sekiz, iki, altı. Topladığımız zaman altı, on üç, beş, yedi. Virgülden sonra iki basamak olması lazım. O yüzden virgülü şuraya attım. yetmiş beş virgül otuz altı santimetre oldu. C'ye bakıyoruz. Yine bakın altı virgül yirmi sekiz ile R'yi yani bu sefer on yediyi çarpacağız. Hemen alt alta yazıp çarpıyorum. elli altı elde beş, on dört beş de elde on dokuz, kırk iki bir de elde kırk üç, sekiz, iki, altı, altı, on yedi, altı, on. Hemen virgülden sonra iki basamak olması lazım. O yüzden şuraya virgülü attım. yüz altı virgül yetmiş altı santimetre olacakmış. Geçelim altıncı sorumuza. Uzunluğu iki yüz yirmi santimetre olan çemberin yarıçap uzunluğunu bulun. Bakın bu sefer uzunluğu yani çevresinin cevabını vermiş, yarıçapı yani R'yi istiyor. Arkadaşlar çember sorularında uzunluk ifadesini görür görmez hemen şunu yazın. iki çarpı pi çarpı R. Biz bu formülle uzunluğu buluyoruz. Yani bunun cevabı uzunluğu verecek. Ki size de bakın bunu iki yüz yirmi olarak vermiş. Bunun sonucu iki yüz yirmi olmalı. Şimdi yapmanız gereken şu. Ne verdiyse yerine yazın. Pi'yi yirmi iki bölü yedi vermiş. O zaman bakın pi'yi buradan sildim. Siliyorum. Yerine yirmi iki bölü yedi yazıyorum. Şimdi arkadaşlar şuradaki çarpma işlemine dikkat edin. ikinin paydası birdir. Çarpacağız. iki ile yirmi ikiyi çarptım. Bakın şurada yapalım. iki ile yirmi ikiyi çarptım. kırk dört bölü bir ile yediyi çarptım. yedi. Çarpı, dikkat edin bir de burada R var. R ile çarpmamız lazım. Ve çarptığımız zaman cevabın iki yüz yirmi çıkması lazım. İşte öğrenci arkadaşların en çok takıldığı yer burası. Bundan sonrasında şu R'yi bulmakta zorlanıyorlar. Şimdi arkadaşlar burada bir R var. Bizden de bunu istiyor zaten. Bu R yerine bir sayı gelecek ya da bir kesir gelecek, fark etmez. Şimdi biz bu R'yi kırk dört bölü yedi ile çarptığımız zaman cevabımız iki yüz yirmi oluyormuş. Hemen şunu düşüneceğiz. Acaba hangi sayıyı kırk dört bölü yedi ile çarpınca iki yüz yirmi olur? Bunu zihinden bulmak kolay değil ama işlem, işleme dökersek rahatça yaparız arkadaşlar. Nasıl buluruz bunu? iki yüz yirmiyi kırk dört bölü yediye bölerek buluruz. Hemen iki yüz yirmi bölü kırk dört bölü yedi dedim. Nasıl yapıyorduk? Birincisine aynen yazıyorduk. Hatta paydasında bir vardır. Öyle yazalım. iki yüz yirmi bölü bir çarpı ikincisini ters çeviriyorduk. yedi bölü kırk dört. Şimdi arkadaşlar isterseniz direkt çarpın, isterseniz önden sadeleştirme yapın. Bakın ikisi de yirmi ikiye bölünüyor bunların, çaprazdakilerin. yirmi ikiye bölsem iki defa, yirmi ikiye bölsem bakın yirmi ikinin içinde yirmi iki bir defa, bir de yanına sıfır attım on defa. Şimdi on ile yediyi çarptım yetmiş, bir ile ikiyi çarptım iki, yetmişi ikiye böldüğüm zaman da cevap otuz beş santimetre olacakmış. Yarıçapı bulduk. Demek ki arkadaşlar kırk dört bölü yediyi otuz beş ile çarpınca iki yüz yirmi oluyormuş. Geçelim hemen yedinci sorumuza. Bir traktörün ön tekerleğinin yarıçap uzunluğu elli iki santimetredir. Traktörün ön tekerleri on tam tur attığında traktör kaç metre yol gitmiş olur? Şimdi arkadaşlar mantık şu. Şöyle bir teker çizeyim ben size. Şimdi bu, bunu traktörün tekeri olarak düşünün. Şurası da yol. Şimdi bu yolda dönerek gider. Döndüğü zaman da haliyle bakın etrafında, yani şu lastik kısmında hareket eder. Yani bu teker ne kadar dönerse traktör de o kadar ileriye gider. Ve bu bir tam tur döndüğü zaman ne kadar gidiyor bulmak için şu kırmızıyla taradığım yerin uzunluğunu bulmanız lazım. Bunun uzunluğunu da nasıl buluyorduk? iki çarpı pi çarpı R formülüyle buluyorduk. ikiyi zaten biliyoruz. Hemen yazdım. Pi dediğimiz üç virgül on dörtmüş. Yazdım. Bununla bir de R'yi çarpacağız. R dediğimiz arkadaşlar bakın yarıçap uzunluğu elli iki santimetre olarak vermiş. Bu üçünü çarptığım zaman bunun bir turunda ne kadar gittiğini bulacağız. Hemen bulalım arkadaşlar. iki ile üç virgül on dördü biraz önce de çarpmıştık. Şurada yapalım bakın. iki ile üç virgül on dördü çarpınca altı virgül yirmi sekiz oluyor. Şimdi altı virgül yirmi sekizi elli iki ile çarpacağız. Yan yana çarpmakta zorlanan arkadaşlar için hemen şöyle altı virgül yirmi sekiz ile elli ikiyi çarpalım. iki kere sekiz on altı. iki kere iki dört, bir de elde beş. iki kere altı on iki. beş kere sekiz kırk.
beş kere iki on, dört de elde on dört. beş kere altı otuz, bir de elde otuz bir. Topladığım zaman altı, beş, altı, iki, üç. Virgülden sonra iki basamak olacağı için şuraya virgül attım. Bakın üç yüz yirmi altı virgül elli altı santimetre gidiyormuş. Şuraya yazıyorum arkadaşlar. Bir turda üç yüz yirmi altı virgül elli altı santimetre yol gidiyormuş. Fakat bize bir turu sormuyor. on tam tur atacak diyor. Yani bundan tam on tane ilerleyecek. O zaman ne yapmamız lazım? Bu ifademizi onla çarpmamız lazım. Fakat bunu alt alta çarpmıyorum. Siz uzunluk ölçü birimlerinden de hatırlıyorsunuz. Bir sayıyı onla çarpmak demek sonuna bir tane sıfır atmak demektir. Eğer ki sayımız burada olduğu gibi virgüllüyse virgülü bir basamak sağa kaydırmamız lazım. Kaydırdığımız zaman bakın buradan buraya gelecek. Yani beş ile altının arasına gelecek. üç bin iki yüz altmış beş virgül altı santimetre olacak. Geçelim diğer sorumuza. Aşağıdaki kareli kağıtta pembe renkli iki çember verilmiştir. Pembe çizgilerin üzerinden giden karınca B noktasından başlayıp A noktasından geçerek tekrar B noktasına, bakın buradan başlıyormuş. Ok yönünden gitti, A'ya geldi, sonra tekrar B noktasına geldi. Yani bu çemberin çevresinde hareket etti. B noktasından da C noktasından geçerek tekrar B noktasına ulaşıyor. Sonra buraya tekrar geldi. Şöyle C noktasından geçti. Buraya geldi. Yani arkadaşlar şöyle bir sekiz çizmiş aslında. Ve gittiği yerlere dikkat edin. Hem küçük çemberin kenarından, yani şuradan gitti. Hatta ters çizmeyelim, şöyle çizeyim. Hem burayı tamamen geçti, hem de burayı tamamen geçti. Bu karınca kaç birim yol gitmiştir bulmak için bunların uzunlukları lazım arkadaşlar. Onun için de önce yarıçaplarını bulalım. Bakın tam şurası ortası. üç birime üç birim. Yani yarıçap burada üç birim. Şurada bulalım yarıçapı. bir, iki, üç, dörde doğru çizmişiz. Şurası merkezse bunun yarıçapı dört birim. Şimdi arkadaşlar ayrı ayrı ikisi için de işlemleri yapacağız. Küçük için iki çarpı pi çarpı r diyorum. Pi'yi üç virgül on dört al demiş. O zaman iki çarpı üç virgül on dört yazdım. R'si dikkat edin küçük için üç birim. Hemen üçü yazıyorum. Şunu daha önceden de çarpmıştık. altı virgül yirmi sekiz olmuştu. Şimdi bunu üç ile çarpacağım. üç kere sekiz yirmi dört. üç kere iki altı. iki de elde sekiz. üç kere altı on sekiz olacak. Virgülden sonra iki basamak olması için şuraya koydum. on sekiz virgül seksen dört santimetre küçükte gittiği yol. Küçük çemberde gittiği yol. Şimdi büyüğe bakalım. Yine formülümüz iki çarpı pi çarpı r dedik. Pi yerine üç virgül on dört yazacağız. iki çarpı üç virgül on dört yazdım. Çarpı Büyük için yarıçap dört birim. Buraya da dört yazdım. Şimdi arkadaşlar iki ile üç virgül on dördü çarpınca altı virgül yirmi sekiz. Şimdi bunu dört ile çarpalım. dört kere sekiz otuz iki. Elde üç. dört kere iki sekiz, üç de elde on bir. dört kere altı yirmi dört. bir de elde yirmi beş. Virgülden sonra iki basamak olacağı için virgülü buraya koydum. Şimdi ikisini topladığımız zaman karıncanın ne kadar yol gittiğini bulmuş olacağız. on sekiz virgül seksen dört ile yirmi beş virgül on iki toplarsak altı, dokuz, on üç, dört. Virgül de buraya attım. kırk üç virgül doksan altı birim gitmiş. Bu arada şunları yanlış yazmışız. Santimetre değil arkadaşlar. Biz de burayı birim verdiği için bunlar hep birim olacak. Geçelim diğer sorumuza. Aşağıdaki oranlardan hangisi pi sabit sayısına her zaman eşittir? Arkadaşlar pi dediğimiz ifade derslerde de görmüştük. Çevrenin çapa oranı. Çap dediğimizde büyük R ile gösterilir. Yani cevap A şıkkı olacak. onuncu soruya bakalım. Yarıçap uzunluğu yirmi sekiz santimetre olan bir çemberin uzunluğu kaç metredir? Bakın çok önemli. Burada santimetre vermiş. Burada metre vermiş arkadaşlar. Demek ki biz sonucu santimetre bulacağız. Sonra bulduğumuz cevabı metreye çevireceğiz. Önce bulalım. Uzunluk dediği için iki çarpı pi çarpı r dememiz lazım. Pi yerine bakın üç virgül on dört yazıyorum. iki çarpı üç virgül on dört çarpı r diyeceğim. R de bakın yirmi sekiz. Şunu daha önceden de çarpmıştık. iki ile üç virgül on dördü çarptığım zaman altı virgül yirmi sekiz. Şimdi altı virgül yirmi sekiz ile yirmi sekizi çarpmamız lazım. Direkt sonucu yazıyorum arkadaşlar. Alt alta yazıp çarpabilirsiniz de yukarıda nasıl yapıldığını gösterdim. Kaç yapıyor? yüz yetmiş beş virgül seksen dört yapıyor. Fakat bulduğumuz cevap santimetre. Şimdi bizden santimetre değil de metre istediği için bunu metreye çevirmemiz lazım. Bu arada çok dikkat edin. Bakın B şıkkı yüz yetmiş beş virgül seksen dört. Bunu sakın işaretlemiyorsunuz cevabı bulduk diye. Burası çünkü santimetre. Şimdi santimetreden metreye giderken sıralamayı hatırlayın. Metre, desimetre, santimetre diye ilerlerdi. Buradan buraya gideceğiz. Yani iki birim yukarı çıkacağız. Her basamakta yukarı çıkarken ona bölmemiz lazım. İki kere ona böleceğiz arkadaşlar. Bir kere ona bölsek virgül buradan buraya gelir. Bir kere daha bölsek virgül buradan buraya gelir. Yani bizim işlemimizin cevabı bir virgül yedi bin beş yüz seksen dört olması lazım. Bakıyorum şu değil.
Bu zaten değildi. Bu değil. Şurası yani D şıkkı cevap ama şuraya da bir dört koysa güzel olur arkadaşlar. Doğru cevap D şıkkı olacak. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldim. Bu videoda ders kitabınızın iki yüz doksan yedi ve iki yüz doksan sekizinci sayfalarında bulunan alıştırmaları çözdüm. Bu alıştırmada hem çemberin elemanlarını, yarıçap, merkez gibi bunları kullandık. Hem de çemberin çevresini yani uzunluğunu bulduk. Umarım faydalı olmuştur. Umarım derste öğrendiğimiz konular iyice pekişmiştir. Bu ve benzeri soruları çok daha rahat bir şekilde çözebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.